Bu benim yani bilgim olarak söyleyeyim. Olur olmaz bilmiyorum. Henüz bir anlaşma olduğu konusunda da e, bir bilgi ulaşmadı bana. Ama Ali Koç'un Andrea Pirlo konusunda da bazı girişimler yaptığını duydum.
Bu yazıldı mı bir yerde?
Ama Pirlo ismi geçiyor sağda solda yani genel olarak.
Geçiyor mu? Yok eğer çünkü ben okumadım.
Yani çok fazla isim geçiyor ama yani şunu söyleyeyim. Hani ben emin olduklarımı, temas, kontak olduk, olduğuna emin olduklarımı mümkün olunca yayınlarda söylemeye çalışıyorum.
Şimdi şu açıdan söyledim, yanlış anlama. İşte sen de transfer habercisin, biz de, işte Mehmet de. O kadar çok bir takım bir teknik direktöre karar verecekken ve birçok isim ortaya atılmışken e, bir torbanın içine atıyorsun o ismi. Çek bakalım ne çıkacak. Pirlo, aa Pirlo Fenerbahçe teknik direktörü. Diyorlar ki niye kırmızı vermiyorsunuz? Veremeyiz. Çünkü benim elde ettiğim bilgi şu. Bak sen de Ali Bey'in, Sayın Ali Koç'un sadece kendisinin bildiği ve görüşmeyi sadece Sayın Başkan'ın yaptığı bir operasyon.
Tabii. Çok doğru. Yani hatta bazı yöneticiler inan biz de bilmiyoruz diyorlar.
Yani bunu kesinlikle öyle.
Şimdi <clears throat> e, iş bu boyuttayken yani biz de cümlelerimizi kurarken dikkatli olmamız lazım.
Aynen öyle.
Ama e, yani bir bir e, şey olduğunu, <clears throat> bir temas olduğunu Pirlo konusunda ifade etmem lazım.
Kesin değil diyorsun zaten yani.
Andrea Pirlo da Fenerbahçe'nin e, listesinde olan, gündeminde olan isimlerden biri.
Gündemindeki
Anlaşma evet. Bitti mi? Hayır. Görüşme oldu, anlaşma yok. Anlaşma olsa zaten muhtemelen bugün açıklanırdı. Bu açıklamanın yerine o, o anlaşma girerdi.
açıklanırdı, açıklanır.
Ama ben adaylardan biri olduğunu belirteyim. Bu arada da işte Dalic, şimdi şu anda da maç oynanıyor. Dalic e, konusu çok e, konuşuldu, edildi. Dalic konusunda benim duyduklarım
Ha söyleyelim madem öyle.
ha,
E, uzatmada kaçıncı dakika? yüz üç, yüz dört. beş üç yaptı İspanyol, İspanyollar.
yani Dalic'in de şeyi bitiyor. Görevi bitiyor galiba bugün itibariyle.
Artık buradan da beş beş olmaz herhalde Volkan.
beş beş olma.
Şimdi
Ha, futbol bu ama zor.
e, ama benim duyduklarım, başkan biraz araştırma yapıyor e, Dalic'le ilgili. Benim duyduklarım, başkanın aldığı raporlar olumsuz Dalic'e yönelik. Geçmişte beğendiğim bir teknik adamdı dedi. Ama sonrası için artık gündemimizde değil gibi bir ifade de kullandı e, katıldığı bir yayında. Ben Dalic'i de adaylar arasında koymuyorum. Eliyorum. Yani bunların içinden hangisi sana daha yakın diye soracak olursam, yani e, belli değil ama sanki Pirlo için bir bekleyiş var gibi geliyor bana açıkçası.
Belli değil. Peki bir şimdi biraz Mehmet Özcan'a da söz verelim.
Tamam.
Müsaade et. Fenerbahçe olunca e, biraz uzun tuttu, haklı.
Biraz uzun tuttuk. Kusura bakma Mehmet.
Yani Pirlo deyince, Pirlo deyince aklın Tudor'a gitti.
Doğal olarak. Yo haklı, haklı.
Tudor <laughs> yine yardımcı olarak gelir mi? Galatasaray halihazırda bir Galatasaray'da sekiz yüz bin euro gibi tazminat alacak
Fener'e gel Fener'e gelmez herhalde.
Mehmet Özcan davalık.
çünkü. Davalık. Kazandı davayı daha doğrusu Galatasaray sekiz yüz bin euroya denk geliyor.
Ne kadar alacak?
Dolar üzerinden alıyor ama sanki euro kuru sekiz yüz bin euro gibi, yani fena bir rakam almayacak. Ee, şampiyonluk bonusu da alıyor.
Şimdi Tabii masanın bu tarafındaki kişiler olarak bizler gazeteciler, bir de masanın diğer tarafında taraftarlar var. Kamuoyu. Yani şimdi kamuoyu ve taraftar şunu söylüyor olabilir. Ya biz koskoca Fenerbahçe'yiz ki bunu Aziz Bey söyledi, Aziz Bey. Koskoca Fenerbahçe'yiz canım. Neden hala bir teknik direktör belli değil? Bu tarafa geçtiğinde, masanın bu yönüne, bu tarafına geçtiğinde hemen gerçek, yani duygusal bakmayıp gerçekleri önüne koyduğunda şartlar ağır. Kulübün borcu. Öyle bir hoca getirmelisin ki şampiyon yapmalı seni. Bu oyuncu grubunu hangi tipte, hangi profilde hoca? High profile, yüksek profil bir adam hoca mı getirmen lazım? Getirirsen beş milyon vermen lazım. Milyon euro.
Üstüne transfer bütçesi.
Bravo. Üstüne trans... Yani bu iş öyle e, çok kolay bir mesele değil. Çok zor bir mesele.
Değil.
O yüzden e, sevgili taraftarlar, seyircilerimiz, takımları da anlamak lazım. Başkanları da anlamak lazım bu anlamda.
Ya ben kendi adıma, kendi deneyimlerimi paylaşayım. Yani yedi sene oldu Galatasaray muhabirliği. İlk dönem hatırlıyorum mesela. Prandelli'nin geliş sürecinde Thomas Tuchel'e gittiler Volkan. O dönem Tuchel kim demişti çoğu kişi. Yine potansiyel vardı. Şu an geldiği nokta Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış hoca.
Tabii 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 tabii.
Keza yine bir Riekerink dönemi hatırlıyorum. Fatih Hoca'nın milli takımdan bir sonraki sene ayrılmıştı. Yani o dönem Fatih Terim'i ikna edemediler. Riekerink'e kaldılar diyeyim. Ki ben de ilk kez haddimi aşıp demiştim yanlış yapıyorsunuz diyalog halindeyken yani Riekerink gibi bir teknik adama Galatasaray gibi bir kulüp emanet edilmez. Şimdi Fenerbahçe'de büyük camia tamam ama şöyle bir gerçek de var. yedi senedir gelmeyen bir e, şampiyonluk.
Başarısız. Tabii.
Kolay kolay teknik adamlar risk, risk de alamıyor Volkan. Özellikle yerli teknik adam kısmında kolay değil şimdi. Tamam herkes Fenerbahçe çalıştırmak ister ama ciddi riskler de var. Transfer gibi. E, geçen sene sıfırdan kurulan bir kadroydu. üç senede üç teknik adam. E, Koku, Ersun Yanal ve Erol Bulut.
Ersun Hoca.
<coughs> Şimdi tekrar yabancıya dönüş. Benim tek itirazım, o kadar isim anlattın çok güzel Volkan. Ben Alman ekolü sanki bizim lige, sen de mi Balkan dedin ama ben de bizim ligin hani aklım ister istemez tamam Daum, Daum'u da çok beğenirim orada. İyi teknik direktördü ama tabii devri geçti artık ama Almanların o idman şeyi, disiplini artı hani sekiz artı üç kuralı oradan getireceğin gurbetçiler. Acaba Alman teknik adamlara yönelemez mi Fenerbahçe? Bu soruyu kendi kendime soruyorum açıkçası.
O Alman değil ama Lucien Favre o e, isimdi.
O da ekol aslında İsviçre'ye benzer.
E, yani e, yani sonuçta genelde hep zaten Almanya'da çalıştı e, genel olarak. E, aslında bence profil olarak Fenerbahçe uygun bir isimdi. Ama Ali Bey bir e, yayında ifadesi şu. Menajeriyle görüştük. Menajerinin bize kendi söylediği Türkiye'ye o baskıyı kaldırma potansiyeli çok olmayan bir isim dediler diyor.
Yani başkan bunu ifade ediyor. Şimdi orada e, yani onu söyledikten sonra menajeri çok da fazla bir şey yapamazsın. Lucien Favre yoksa bence o senin bahsettiğin profile çok uygun. Hem Alman ekolü.
Bu Ali Bey de söyledi bu, bu açıklamayı değil mi?
Ali Bey, Ali Bey'in Ali Ali Bey'in kendi
Ali Bey kendisi de söyledi.
Ya ben zaten onu söyleyeyim şimdi Volkan lafı gelmişken.
ifadesi.
Ben bizim zaten İsviçre'yi neden küçümsediğimizi anlamıyorum. iki bin beşte bizi yenip Avrupa Şampiyon Dünya Kupası'na katıldılar iki bin altı.
Doğru.
Şun, ondan sonra bir tane turnuva kaçırıyor galiba. Her turnuvaya Avrupa Dünya Kupası katılan, düzenli katılan bir ülke zaten.
Düzenli katıl.
Artı oyuncu havuzu da Bundesliga'yı gayet besleyen bir oyun. Teknik adamla. Hitzfeld de benim bildiğim İsviçreli yani. Birçok Alman.
Otman kim?
Otmar Hitzfeld'de Bayern Münih'in efsanesi İsviçreli diye hatırlarım. E son dönemde işte şimdi Petkovic hani bizim ligimizde başarısız ol, olmuş olsa da hani İsviçre'yle İsviçre, Almanya bu tarz ekoller ben bizim lige uygun gibi geliyor bana.
Evet. Kuzeybatı Avrupa.
Ya örnek veriyorum
Disiplin.
Ya e, hı.
Hollanda şimdi en son Cocu'ydu. Cocu öncesi R kartı var. E, futbolcu da sayarız. E, keza İspanya, Hollanda, İspanya ciddi Avrupa'da ekol ama bizim ligimizin dinamiklerine uymuyor. Bizim ligimiz biraz daha hani oyuncu bazlı düşünürsek Fransız ekolü diyorum ben. Oyuncuların atletizminden, forvetinden, defansından ama iş teknik adamlık oldu mu ben biraz daha hani garanti atı oynuyorum öyle söyleyeyim.
Evet.
Hani idman e, disiplini. Bunu neden söylüyorum Volkan? Kendi adıma söyleyeyim. İki tane kamp gördüm. Prandelli, Tudor. O sezonları Hamza Hoca ile Fatih Terim şampiyon yaptı. Belki Hamza Hoca ile Fatih Terim'den başkaları şampiyon yapamazdı ama bir gerçek var. İdman kalitesi çok fark ediyor. O kondisyon e, kalitesi anlamında. Yabancı teknik adam ki hele artık e, yine sekiz yabancı sahada olabilecek. Ben şey görüşüne de karşıyım. En son iki bin yedi Zico. Ligimizde bir yabancı teknik adam şampiyonluğu.
Evet.
Ama yabancı bir teknik adamın şampiyon olmaması için artık bir neden yok. Zaten kadroların çoğu yabancı.
Aynen öyle. Yani biraz bizdeki e, şey de değişti. Sahada o e, yabancı yerli dağılımı konusunda da çok ciddi değişiklikler oldu iki bin yedide.
E, futbolcular İngilizce konuşabiliyorlar. E, Sumudica çok başarılı oldu Gaziantep'te.
Oldu.
Ben Sapinto'yu da beğendim açık söyleyeyim Antep'te ondan sonra devralan görevi.
Evet.
Yani bir ara evet e, bizim çocukluğumuz hep yabancı hoca olurdu. Sonra komple bir yerliye dönüş oldu ama ben artık yabancı hoca sayısının artmasını bekliyorum ülkemizde.
Ki öyle olacak gibi duruyor.
E, şu anda bakıyor düşünüyorum. Yabancı hoca yok.
En son Prosinecki başarısız oldu. Kayseri'de başarılı, Denizli'de yapamadı.
Yabancı hoca yok. Kalmadı değil mi?
Yok şu an.
Şu anda yok.
Şu an yok. Ee, Rize şeyde e, Antep'te Erol Bulut'a döndü.
Altay anlaşamadı. Erol Hoca'ya döndü. E, Altay henüz anlaşamadı.
Kay
Nobre'yi çok yabancı içimizde.
Efendim.
Kayseri
Aurelio niye istifa etti?
görev süresi de oldu. Yani orada zaten bir değişim bekliyorduk.
Şu. Hı.
Ee, belki başka isimler de olabilir. Yani ben orada yeni bir e, teknik adam, yeni teknik adamın ardından yeni bir antrenör grubunun da olabileceğini düşünüyorum.
Karagümrük'ün hocası İtalyan bu arada, onu unuttuk.
İtalyan.
Çok da beğendim.
Aa, doğru söylüyorsun.
Çok da potansiyelli, önü çok açık.
Farioli.
Farioli.
Çok çok iyi teknik adam olacak.
Farioli'yi unuttuk, haklısın.
Teknik
E, Alanya'da Çağdaş Hoca.
Onun yardımcısıydı zaten.
Onun yardımcısıydı.
Oradan geçti.
yani çok fazla yabancı hoca yok. Bir iki tane işte. Baktığında.
Yani bir yerli teknik adam olmaz mı Fenerbahçe'ye? Ya da şunu söyle bana, kim olur dersen
Sayalım hep birlikte. Ha işte yok.
yok.
İki isim olurdu. Abdullah Avcı şu an Trabzonspor'da mesela. Yani boşta olsaydı. Örnek verelim.
Hı hı.
Sesli düşünelim. Abdullah Avcı olabilirdi. Aykut Kocaman bugün Başakşehir'li bir yol haritasına çıkmasa, boşta olsa yine olabilirdi.
Mümkün değil.
İşte ikisi de zaten
Hayır, Aykut Hoca boşta olsa da çok zor yani.
Ali Koç'tan dolayı.
Geçmişte evet. Yani ikisinin iletişimi şu an var mı bilmiyorum. Benim bildiğim kadarıyla yok.
Ha ben benim kafam hani şuna gitti Volkan. Mesela Erol Bulut'ta bir acaba vardı bende hani Fenerbahçe ama hani Aykut Kocaman ve Abdullah Avcı için aynı şeyi zikretmiyorum ben yani. Ee, ikisi de bu anlamda hani Fenerbahçe'yi gayet taşıyabilecek teknik adamlar.
E tabi tecrübe tecrübe olarak. Ya Erol Hoca da bence başarılı olacak, göreceksin.